Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Redmi on üç C yeni çıkan telefon. Bu telefonun piyasası çok tutuluyor, bir de bu telefon iki yüz elli altı gigabayt, sekiz gigabayt RAM var. Telefonun işlemcisi fena değil ama fiyatına göre iyi. Şimdi telefonun işlemcisine geçelim. Bu sesim yapay zeka tarafından yapılmıştır, video bana ait. sekiz çekirdekli işlemci, harika bir deneyim. Redmi on üç C, güç ve verimliliği dengeleyen sekiz çekirdekli bir işlemci olan güvenilir MediaTek Helio G seksen beş sayesinde sorunsuz ve istikrarlı performans sunar. iki yüz sıfır gigahertz'e kadar C P U hızı iki bin dokuz yüz yetmiş AnTuTu V on değerlendirmesi. sekiz çekirdekli güçlü işlemci on altı gigabayta kadar sekiz gigabayta genişletilmiş RAM ile. Bellek genişletme sayesinde Redmi on üç C, çoklu uygulamaları ve görevleri aynı anda işlemek için ekstra RAM ile işlevlerini daha da artırabilir. Geniş depolama alanı bir T B'ye kadar genişletilebilir depolama alanı sayesinde Redmi on üç C'de tüm fotoğraflarınızı, dosyalarınızı ve en sevdiğiniz uygulamaları ve oyunları kolayca depolayın. bir T B'ye kadar genişletilebilir depolama alanı. Büyük beş bin mAh pil on sekiz ve Type-C P D hızlı şarj. Geniş beş bin mAh pili sayesinde Redmi on üç C uzun süreli kullanım sunarak sonsuz dayanıklılık ve zahmetsiz kullanım sağlar. Redmi on üç C, gerektiğinde kolayca şarj etmeniz için on sekiz W hızlı şarj özelliğini de destekler. yirmi beş güne kadar bekleme modu, otuz bir saate kadar arama, yirmi üç saate kadar çevrimiçi video akışı, yüz on dört saate kadar müzik oynatma deneyim, daha havalı deneyimler, yana monte parmak izi sensörü, hızlı ve güvenli kilit açma deneyimi. üç buçuk milimetre kulaklık jackı, her türlü oynatma cihazıyla kolay entegrasyon için bağımsız ses arayüzü. M I U I on dört B P, Redmi on üç C için güçlü ve kullanıcı dostu. M I U I on dört sayesinde kullanımı çok daha eğlenceli ve verimlidir. on iki notlar. Bu sayfadaki akıllı telefon görseli yalnızca referans amaçlıdır. Gerçek ürünün rengi ve yüzeyi farklı ortamlarda bir miktar farklılık gösterebilir. Görünüm için gerçek ürüne bakın. Bu sayfadaki özelliklerin kreatif görselleri yalnızca örnek amaçlıdır ve gerçek ürünün tam temsili olmayabilir. Belirli özellikler için gerçek ürüne bakın. Yenileme hızı, desteklenen uygulamalar için doksan hertz'e kadar ayarlanabilir. Veriler, dahili Xiaomi laboratuvarlarından alınmıştır. Gerçek sonuçlar değişiklik gösterebilir. beş bin miliamper Redmi on üç C modelinin tipik pil kapasitesi değerini ifade eder. Kutuda on W güç adaptörü bulunur. on sekiz on sekiz V şarjı destekleyen güç adaptörleri ayrı olarak satılır. P D şarjı destekleyen on sekiz V veya üzeri güç adaptörleri kullanılması önerilir. Birlikte verilen şarj cihazının mevcudiyeti bölgelere göre farklılık gösterebilir. Daha fazla bilgi için lütfen yerel satış kanallarınıza göz atın.
Redmi on iki C ile karşılaştırıldığında kamera gece modu ve arka portre modunda hız artışı. sekiz gigabayt genişletilmiş RAM, sekiz gigabayt RAM sürümünü temel alır. Bellek genişletme özelliği yalnızca cihazınızda yeterli depolama alanı olduğunda kullanılabilir. RAM depolama kapasitesinin gerçek genişletilme miktarı farklı modellerde değişiklik gösterir. Özelliklerinden bahsettim. Telefon P U B G'de. Bende altmış F P S veriyor, telefon fiyatına göre gayet iyi bu. Videomuz böyle bitirelim. Yeni videomda görüşürüz. Hadi takipte kal.